Dışı geçişlerin, kaçakçılık faaliyetlerinin ve terörist sızmasının engellenmesi amacıyla İran sınırına örülen güvenlik duvarının büyük bir bölümü tamamlanmış durumda. Hendeklerle desteklenen birliklerin devriyesiyle sıkı bir denetime tabi tutulan o sınırdan kuş uçurulmuyor. Haber Global muhabiri Mehmet Altunışık ve kameraman Çağrı Çalışkan'ın İran sınırından gözlemleri geliyor ekrana.
Karada kilometrelerce güvenlik duvarı, havada İHA'lar, SİHA'lar, dronlar, kulelerde gözetleyiciler.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde korumakla görevli gözetleyiciyim.
Sınırımızı koruyan birlikler ve dağ komandoları, gözünü sınırdan hiç ayırmayan keskin nişancılar. Mehmetçik İran hattında kuş uçurmuyor.
Hudut bir milletin namus ve şerefinin korunduğu yerdir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Türk Silahlı Kuvvetleri hudutların korunmasında her türlü teknolojik aletleri kullanıyor. İnsansız hava araçları, insansız kara araçları ama elbette insan faktörü olmazsa olmaz. İşte tam da bu nedenle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin seçkin birliklerinden olan komandoların keskin nişancıları da yine sınır hattında yedi yirmi dört görev yapıyor.
Van-İran sınır hattında iki bin yirmi bir yılında yapımına başlanan güvenlik duvarında sona gelindi. Duvarın büyük bölümü tamamlandı. Geri kalan kısmı ise en kısa sürede tamamlanacak.
Sınırın belli noktalarında duvarın boyu üç metre, bazı noktalarda dört metre inşa edildi. Kritik olarak değerlendirilen bazı noktalarda ise duvar yedi metre şeklinde inşa edildi.
Sınırda önlem duvarla kalmadı, hendeklerde kazıldı.
Sınır için alınan önlemlerden bir tanesi olan hendeklerin içindeyiz. Bu hendek tam beş metre derinliğinde. Kaçakçılar, teröristler, düzensiz göçmenler duvarı açtıklarını varsaydığımızda düşecekleri nokta işte bu hendekler olacak.
İnsansız kara aracı Aslan da sınırın korunmasında büyük rol oynuyor.
Hudut hattında insansız hava araçlarının yanı sıra insansız kara araçları da büyük önem arz ediyor. İşte onlardan bir tanesini görüyoruz. İKA yani insansız kara aracı. Sınır hattı boyunca iki dilde anons yaparak sızmaya çalışanları uyarıyor. Aynı zamanda kamerasından aldığı görüntüleri anlık olarak merkeze iletiyor. Diğer taraftan üzerine silah monte edilebiliyor ve gerektiğinde silahlı bir şekilde de müdahale edebiliyor.
Bütün bu önlemlerin yanı sıra altıncı Hudut Tugayı vatan nöbetini sürdürüyor.
Duvar inşa edildi ve öylece bırakılmadı. İşte bakın yedi yirmi dört burada devriye ekipleri, komando birlikleri zırhlı araçlarla birlikte devriye geziyorlar. Aynı zamanda bu noktada kullanılan özel eğitimli köpekler de var. Onlar da sınır bölgesinde aktif olarak onlar da görev yapıyorlar.
Sınırda önlemler gece de sıkı tutuluyor.
Sınırın sıfır noktasındayım. İran'dan Türkiye'ye kaçak bir şekilde geçmeye çalışacağım ve yavaş yavaş yürümeye başlıyorum. Bakalım geçebilecek miyim derken işte ışıklar tepemde yanmaya başladı. Çünkü hudut birlikleri aynı zamanda bu sınır boyunca dronları da etkin bir şekilde kullanıyor. İşte tepemde yanan bu drone Beni tespit etti ve anında yerimi birliklere bildirdi.
Duvarla sınırda yasa dışı geçişlerin de önüne geçildi.
Sınıra örülen duvarlar sayesinde sızmalar da büyük ölçüde engellendi. Öyle ki iki bin yirmi üç yılında yüzde kırk yedi olan sızma girişimleri iki bin yirmi dört yılı itibariyle yüzde on beşe kadar indirildi.